Nerede? Oğuzhan Yenigül.
Hansel iki adet kaşık.
Kaşık kazandın. Tebrik ederim iki adet. Oğuzhan Yenigül hayırlı olsun kardeşim. Çek hediyeni. Kendi omuz çantası kazandın. Tebrik ediyorum. Güzel. Hayırlı olsun. Emre Yılmazer. Emre Yılmazer.
Elmir Yılmazer.
Emre Yılmazer. Var mı Emre Yılmazer?
Emre Yılmazer.
Tolga Demir.
Emre Yılmazer.
Tolga Demir. Tolga al kağıdı abi. Abi hızlandırdım hızlandırdım vallahi kusura bakmayın. Hakan Şahin. Hakan Şahin.
Katana sörf kamış çıktı.
Katana sörf kamış çıktı. Hayırlı olsun.
Abi sabahtan beri
Hakan Şahin. Gel abi. Al şu kağıdı. Şu kağıdı da al Hakan. Erdem Aydoğan.
Nomura ve Kendo Rapala iki tane.
Aydo Aydoğan.
Erdem Aydın.
Hayırlı olsun.
Erdem Aydın.
Allah'ım ya. Bu diğer abisine de çıktı. Birol Uysal.
Yuh abi ya.
Yok ya.
Üç kardeşin üçünü de mi çıkar be kardeşim?
Erdem abi hediye çek abi. Birol Uysal abi şunu al.
Sülalecek sömürdüler. Vallahi billahi ya.
Çekin abi hediyeleri okuyun abi.
İki tane var.
İki, iki tane oldu.
Veya Tuştaş sahte takımı bir tane.
Veya Tuştaş el yapımı sahte. River Rapala özel yapım eşkina takımı.
Hayırlı olsun. Halil Güzel, Gözel gene çıktı.
Vallahi billahi.
Balıkçı çantası kazandın.
Balıkçı çantası yeşil.
Tebrik ederim. İtalyan. İtalyan neredesin İtalyan?
İtalya'nın Bedir, Bedir, Bedirhan çekecek. Evet.
Çek abi.
Onun hediyesini ben çekeceğim. Bedir şeyin hediyesini ben çekeceğim İtalya'nın. Söyledi özellikle çocuk.
Çek abi biraz çabuk.
Flaş çantası. Harbiden V S silikon ve taşı takım.
Hayırlı olsun. Cihangir Düşkül. Cihangir Düşkül.
Burada burada geldi.
Gel abi.
Az kaldı abi.
Az kaldı. Yavuz Aksu. Cihangir. Gel Yavuz abi.
Okuma şapka.
Okuma şapka. Yapacak. İkinci defa çıktıysa. He.
Şansınız yokmuş.
Power misina. Abi göster onu, göster.
Hayır abi ya. Nasıl göstereyim?
Ya göster insanlara göster.
Abi benim eşime çıktı ya.
Göster şunu. Yazmış, biz sadece ismini söylüyoruz. Aslı Güler.
Bak bana diyordun ya, ben buradan herkesin önünde sana bağırıyorum.
Aslı Güler.
Seni çok seviyorum karıcığım.
O güzeldi. Sana çıktı sana. Şu hediyeyi verelim.
Hoparlörden bağırmadın ama.
Power misina Aragon Rapala.
Var, evet.
Başkan hoparlörden bağıracaksın.
Aslı Güler'i alın baksınlar.
Varol, Yü, Varol Yücal. Varol Yücal. Varol abi al. Çekin hediyenizi abi. Erol nerede?
Power misina Aragon Rapala.
Söyleyin abi. Söyleyin abi. Söyleyin abi.
Yenge, Murat abinin sana söyleyeceği burada mı? Yenge, Murat Türkiye, Murat Türk abimin hanımı Elçin yengem. Bak Murat Türk'ün söyleyeceği bir laf var. Peki abi. Onu da geçiyoruz abi. İsmail Çakır. İsmail Çakır.
İsmail Çakır. Hediyesini almaya geliyor başkan, anlamam.
İsmail Çakır.
İsmail Çakır.
Gel abi.
O da hediye almaya
Çek abi. Al şunu.
İsmail, İsmail mi?
İsmail Çakır. Hediye almaya geliyor. Kağıdını al abi, şunu da al.
Yavuz Öztürk. Yavuz Öztürk.
Yavuz Öztürk. O da geldi.
Vallahi en büyük hediyelerden biri çıktı.
İmax mont çıktı.
İmax Mont çıktı.
Hayırlı uğurlu olsun. Abi sen seç.
En iyi hediyelerden birini aldım.
Eğer boyutu sana uymazsa Cengiz Balıkçılığa gidiyorsun.
Okuma şapka.
Üstündekine göre değiştirebiliyorsun.
Evet.
Evet.
Cengiz Balıkçılık'tan değiş.
Kamil Melhemci. Gel abi. Hoş geldin.
Yusami ve Aragon Rapala iki tane.
Rapala kazandın. Hayırlı olsun abi. Mahir Emrah Sayın. Mahir Emrah Sayın. Bizler buradaki kalanlara kişilere o yok mu? Mahir Emrah Sayın. Mahir Emrah Sayın.
Mahir Emrah Sayın. Yok abi, yok abi.
Bitti zaten, az kaldı.
Ver arkaya, ver arkaya Mahir Emrah Sayın'ı.
Al abi. Hakkı Oruç. Hakkı Oruç.
Hakkı Oruç.
Hakkı Oruç.
Hakkı Oruç. O da yok, ver arkaya abi.
Katil!
Şelale Ataç.
Şelale Ataç.
Pardon ya, ne şelalesi? Selçuk Ataç.
Selçuk Ataç lan. Pardon, Şelale. Katil, katil.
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 Selçuk Ataç.
Selçuk. Katil. Şelale niye yok?
Aydın Yaman. Şelale nereden ya? Baksana şelale gibi olmuş.
Sen şelale ol.
Aydın Yaman.
Aydın Yaman. Gel koş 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 koş.
Gel abi, ortaya açalım abi, lütfen ortaya açalım. Tamam abi.
Al abicim şunu.
Bekle abi.
Ver abi.
Çek abicim oradan hediyeni.
Tamam abi, hep beraber gideceğiz.
Fişas şirket takımı.
Sende kalıyor.
Fatih Ayın. Fatih Ayın.
Ne
Ne çıktı abi?
Fatih Ayın.
çıktı onu da söylersen.
River Rapala çinekop takımı.
River Rapala takımı hayırlı olsun.
Var mı daha başka hediye?
Az kaldı, az kaldı. Bitiyor abi. Ne yapayım? Ercan Çin. Fatih Ayın.
Ercan Çin.
Çocuk kucağında. Fatih Ayın, Ercan Çin. Çekin abi hediyeleri.
Çek, çekin hediyesini.
Bir okuyalım abi burada.
Okuyun abi. Melek Gökoğlu.
İki tane olmasın. O iki tane.
Melek Gök Melek Gökoğlu, Melek Gökoğlu.
Büyük Rapala kutusu.
Bir silikon takım.
Büyük Rapala silikon takım. Melek Gökoğlu.
Geldi.
Şunu vereyim. Ferhan Demirel.
Oscar Tripod.
Oscar tripod kazandınız. Hayırlı olsun. Ferhat Demirel.
Ferhat Demirel.
Gel abi. Bu tarafta.
Ver Ferhat Demirel'i.
Ferhat Demirel.
Kemal Ko- <laughs> Kemal Koca.
Kemal Koca.
Kemal Koca, yağmur yağıyor, hızlı gel.
Veya Tuştaş el yapımı rapalı.
Reha Tuştaş el yapımı saatte güzel, hayırlı olsun. Kemal Koca neredesin?
Kemal Koca.
Emre Göztepe. Kemal Koca yok mu? Gitti, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Kemal.
Emre Göztepe.
Kemal buradaydı ya.
Kemal Koca.
Gitmiş abi, ne yapayım? Emre Göztepe.
Emre Göztepe.
Geliyor mu abi Emre Göztepe?
Emre Göztepe burada mı?
Yok. Yok.
Emre Göztepe yok, ver arkaya.
Geçmiş olsunmuş. Zafer Doğan.
Zafer Doğan.
Zafer Doğan.
Zafer Doğan.
Vay vay vay. Gel abi. Levent. Levent.
Levent Levent.
Levent Levent.
Levent Levent.
Gel abi.
Geldi Levent Levent.
Murat Koçan, ne yapıyorsun kardeşim?
Sen ne bekliyorsun Murat? Misina makina.
Onur Bakır. Makine kazandın. Hayırlı olsun, güzel makine aldın abi. Onur Bakır.
Onur Bakır.
Veya Tuştaş el yapımı sahte.
Onur Bakır değil mi? Reha Tuştaş el yapımı saatte kazandı abi.
Veya Tuştaş el yapımı sahte.
Onur kağıdı da al.
Onur şunu da al, şunu da al.
Reyha'cığım bir dur. Orayı alamam.
Kadir Kalyoncu.
Reha Tuştaş el yapımı sahte.
Kadir Kalyoncu.
Kadir Kalyoncu.
Reha Tuştaş el yapımı sahte.
Sen? He?
Levent Levent değil miydi?
Hayır, Levent.
Levent Levent o. Levent Levent.
Levent Levent o. Kadir Kalyoncu al abi.
Al kardeşim kağıdını, kağıdını da al.
Levent Levent aldı mı?
Aldı aldı Levent Levent.
Hikmet Yılmaz.
Hikmet Yılmaz.
Hikmet Yılmaz.
Black Sea kamış.
Kamış kazandın abi, hayırlı uğurlu olsun. Abi Ufuk Coşkun. Ufuk Coşkun. Gel abi. İn lan önden.
Terra Power dört yüz kamış.
Kamış kazandın, hayırlı uğurlu olsun.
Kaç tane var?
Ahmet Arık.
Artık Ahmet Arık.
Ahmet Arık.
Melafiş çanta çıktı arkadaşımıza.
Melafiş çanta çıktı. Onu ayarlayacağız orada.
Son iki hediye.
Son iki hediyeymiş. Ahmet Arık. Gel abi. Ya şeyleri vermedik ya. O çinekop takımlarını.
Çok var onlar. Arabayı götür dağıtalım onları.
Hayır, o değil, o değil.
İki şöyle üçer tane verirsin.
Abi son son kişi.
Abi bir de onu.
Şimdi ben bu son kişiyi okuduktan sonra lütfen beyaz kağıdı verdiğim insanlar şurada e, miting alanına geçsin.
Ne abicim ne çıktı? Silikon ve jiket takımı çıktı.
Sadece onlar geçsin.
Hediye
Şu arabanın oraya.
Daha sonrakilerine de hediye vereceğim.
kazananlar oraya gitsin.
Son kağıt lütfen.
Burada kalanlara da dağıtacağımız hediye var arkadaşlar.
Beyaz kağıt kazananlar oraya geçsinler.
Miting alanına.
Geriye kalanlara başka hediyelerimiz olacak. Pişmaniye ve farklı hediyelerimiz var.
Dağıtacağız. Onları dağıtacağız direkt.
Yağmur yağıyor. Herkes oraya geçsin yani kağıt kazanan. Son kişi Ergin Dalbay. yüz ellinci kişi sensin. Hayırlı uğurlu olsun. Oraya geçsin.
Kim arkadaş?
Abi. Ahmet abi.
Geliyor geliyor. Geliyor geldi geldi geldi. Geldi.
Bir tane kaldı, o da el yapımı sahte. Reha Tuştaş.